Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Değişik bir banyo.
Bu videoda sizlere kafa topunu göstereceğim.
Aa,
Birazcık kafa topu oynayacağız. Karakterlerimiz burada mevcut. Ee, burada Muhammed Salah var. Kevin de bu, bu Reus galiba. Marco Reus.
Açalım. Nereden başlayacağım? Ne, ne vitaminleri var Berkay bunun içinde?
Burada Giroud var. Bu Arda Turan galiba. Bu da Emre Mor. Ee, şimdi ben Emre Mor'la oynayacağım bu maç.
Çalışıyorum da Berkay hiç bakmıyor bu tarafa. Berkay'ın Berkay'ın biberonunu aldım.
Şimdi bir maç yapalım bakalım.
<laughs> Onu içmeye başladım da ilk defa içiyorum onu da detaylı. Bayağı güzelmiş tadı aslında. Hiç fena değilmiş ya. Lera hiç, hiç fena değilmiş tadı.
Maça başlayalım.
Güzelmiş onun. <laughs> Ama o zaman
Devam diyelim. Süper güç kalmadı diyor.
benim biberon diye.
Ee, süper güçsüz oynayalım.
Benim baba gidiyor diye <laughs> birden dikkatini çekti. Afiyet olsun. Tamam tamam, aman senin, aman istemiyoruz. Ama tadı fena değilmiş, gerçekten beğendim. Şimdi bunu arkadaşı nasıl açacağız onu merak ediyorum. Tutalım şöyle. Hop.
Şu an rakip arıyor. Bakalım kim çıkacak karşımıza.
Oo, enteresan oldu. O Lera bak yine pil lazım. Pil lazım. Üç tane ee, bir buçuk voltluk pil lazım. Ama bunun içinde var galiba piller.
Evet.
Çünkü e, müzik falan yaptığına göre pil alınıyor. Oo, şuna bak. Şey gibi. Labirent gibi vallahi.
Hadi bakalım.
Puzzle gibi gerçekten. Aferin canım, afiyet olsun. Sen öyle biraz daha sakin sakin dur.
Bombayı açtı ama
Fırsat vermedi, şuna bir bakalım ya.
attı golü. Maalesef bir sıfır gerideyiz.
Kim daha önce yapacak?
bir bir olamadı. Buz kullandı. iki sıfır oldu maalesef. Bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Açılana kadar birkaç tane yiyebiliriz.
Bitti. Benim, benim bitti iki tane bak. <laughs> Ama olmaz ki ama Elif. Bunu ben bana yakın olan ya.
Bakalım gol atabileceğiz mi? üç sıfır oldu.
Ama haksızlık oluyor.
Maalesef bu maç gol yiyoruz fazla.
Daha iyi yok
üç bir kendi kendisine attı.
Ha, bunlar, bunlar dışarı ya.
Haydi.
Bunlarda bir şey yok.
Gol mü? Evet gol. üç iki oldu. Dondurmayı kullandı.
Onu anlayamadım.
Bizim de özel güçlerimiz var. Bakalım kullanmaya fırsatımız olacak mı?
Timing bölümü off var.
Ve gol. Biz özel güç kullanmadan atıyoruz golleri. Yine kullandı. İki tane özel gücü kaldı.
Ya lütfen. Lütfen. <laughs> Okur musun ya? Gerçekten bak ama var, detayları var. Bunu öğrenmemiz lazım.
Bir tane daha attı. Özel güç kullandı çok.
Evet bak bunu, bunu, bunu çok merak ediyordum.
Bakalım.
Al canım.
Alttan olmadı.
Sana oyuncak. Bu çıkıyor mu buradan? Yok, bu çıkmıyor. Bu oraya bağlı.
Şimdi biz de özel güç kullanacağız birazdan.
Hadi canım, şaka yapıyorsun.
Ama yedik golü.
Quick start try me. Ana sadece İngilizce varmış gerçekten.
Attık golümüzü.
Çok enteresan.
Oo, fark etmez o zaman.
Evet, yedi beş yaptık.
Onun için sen oku.
Bakalım
Montajını yapacağım, montajını, montajını.
başka gol atabilecek miyiz? Maalesef.
Sen sadece şu poşeti de çıkarayım.
Maalesef gol atamadık.
Bir tanesinden köpük, bir tanesinden de şey çıkıyor işte.
Bu maçı yenildik arkadaşlar. Bir sonraki maçta bakalım. Hatta kabul ederse rövanş teklifi yapacağım.
Nerede yıkanacak o zaman? Yıkanamaz ki. Değil mi? Yok, doğru doğru okumuşsun. Sadece bebeği oturtacaksın oraya, baby born'u.
Rövanş teklif ettim.
Şey gelecek, su gelecek. Şampuan getirmişsin sen.
Habire bir şeyler veriyor ama bu da rövanşı teklif bile edemedik.
Daha onu okumadım.
Ödülleri aldık.
Daha oraya okumadım.
Paket açılımı var. Bakalım ne çıkacak paketten.
Ha, evet.
Genç Dinamo.
kırk mililitre su.
Vahşi Savaşçı sıradan. Evet, bir daha bir daha. Kör Dövüşçü sıradan. Ağaç Adam nadir. Güzel. Maymun Kral nadir. O da güzel.
Nereye oturacak? Otur bakalım.
Zümrüt forma, Yıldırım forma.
İstersen evet Berkay, seni de oturtabiliriz istiyorsan. He?
Evet.
Sığmaz ki.
Yıldırım forma sıradan.
Aferin bak. Ney bebeğe? Aliş bebeğe. Aferin Aliş bebeğe. Otur. He?
Rövanş istedik ama zannetmiyorum.
Berkay,
Çünkü habire bize bir şeyler çıktı ama evet, kabul etti.
bak sen de öğren. Hem bu banyonun müziği de
Şimdi rövanşı almam, almam lazım.
Koy bakalım suyu. Sen koyabilirsin.
Elim biraz daha açıldı.
Şu, şu çizgiye kadar. Koy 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 koy. Koy babacığım, koy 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 koy. Daha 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 daha. Korkma sen, korkma.
Güzel maç oluyor.
Koy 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 koy.
Bombayı patlattı ama kendi kalesine doğru gidiyor ve ve gol.
Hepsini dök bakalım.
Evet. Sürekli süper güç kullanıyor ama bak
Pillerin zararı olmuyor.
ne olacak? Evet, attı. iki bir önde.
Aa bak şimdi bir saniye. Evet. Hayır hayır, o su bak şimdi fışkırtacak. Suratına fışkırtacak.
Evet, kendi kalesine attı.
Berkay, Berkay'ın bakışlara bak Berkay'ın.
Sinirlendirdik arkadaşı. Sinirlenmesi daha iyi oluyor. Ve gol. üç iki öndeyiz. Kullan bakalım. Bütün güçlerini kullan.
Bitince müzik yeniden açacaksın. Şu anda bak banyo yapıyor, gördün mü? Evet, sabun koymamız lazım. Koyuyoruz. Göz kararı
Evet. Süper güç böyle zamanlamalı kullanılır.
Şimdi biraz da su ekleyeceğiz onun içine.
Maalesef kendi hatamıza yedik.
Ama şimdi köpük yok. Aa, bu sefer altta oluyor olan şey. Bak görüyor musun?
Attık. Süper gücü boşa gitmedi.
Aa, köpük oluyor.
O da attı.
Berkay. Bak köpük oluyor, gördün mü?
Ve biz de attık. Bakalım maçı önde kapatabileceğiz mi?
Berkay çıkartayım mı istersen? Aliş Çıkartayım seni oturtayım istiyorsan.
Bir tane daha atarsam yenerim bu maçı. Top sektiriyor şu an. Attı.
Köpüklere ha, o mu köpük? Heh, şimdi.
Ve gol.
Oo bak burada mı?
Birazdan topu büyüteceğim. Bakalım, atamadık.
Sen şu anda bayağı köpük yaptın.
Ve gol. Şimdi topu büyüteceğim. Atmaya çalışsın şimdi.
Yüzüne böyle şeyin ee, Aliş bebeğin.
Evet.
Aliş bebek bak tertemiz ol. Sana haftada bir defa banyo.
Ve maçı alıyoruz. İşte. Rövanş istedik. Rövanşı aldık arkadaşlar.
Berkay çok
yirmi yedinci sıraya yükseldik. bin iki yüz elli altın geldi.
Berkay istiyor musun sen?
Şimdi bakalım bir rövanş daha teklif edeceğim. Bakalım oynayacak mı?
Kızım çok sabun ekledin ama.
Oynarsa bu rövanşta da onu yenmeyi düşünüyorum.
Yapıyor normal banyo mu yapıyor belli değil.
İyice çıldıracak. Evet. Rövanşı kabul etti.
Atacak Aliş dışarıya, kendisi girecek içine. O kadar.
Şimdi iyice sinirlenmiştir. O hata yapacaktır.
Berkay <laughs> bakışlar var oradaki. Çok güzelmiş abi. Bizim daha önce de bizim bir tane böyle banyo vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Maalesef golü yedik. Bana öğren de gel yedi, dedi.
Evdeyken almıştık.
Özel güç kullanıp gol yedi.
Evdeyken ilk video yapmaya başladığımda evdeyken arkadaşlar almıştık.
Bu da güzel bir oldu.
Orada e,
Bu özel gücünü de kullandı. iki bir oldu. İki tane özel gücü de boşa gitti. Bunda yapacak bir şey yok.
yirmi lira gibi bir fiyata almıştık arkadaşlar. Bunun buradaki fiyatı yaklaşık söyleyeyim size üç yüz lira civarında falan.
Evet. Gol olacak mı? Olmadı.
Aynısını bulamadık. Baby Burn'un bu.
Maalesef attı. üç iki oldu. Bize öğren de yiyecek golü, çıldıracak.
Aynısını bulamadık onun için. Bu Baby Burn'un fiyatı da yaklaşık yüz elli iki yüz lira arasında e, Türk lirası karşılığı arkadaşlar.
Bakalım.
Elif'in çok hoşuna gitti.
Ve gol. Onun özel gücü varsa bizim de var. O da attı. Bakalım maç ne olacak? Hareketler yapıyor. Yine yedi golü.
Aslında çok basit. Daha önce, daha önceki oynadığımızın aynısını bir şekilde oynayacağız. Daha önce ne yapmıştık?
Maalesef atamadık.
İşte burada
beş dört öne geçti.
burada şimdi ee,
Ve gol. Golümüzü atıyoruz.
lazım. Arkadaşlar merhaba. Göstersene koltuğu.
Maalesef yine gol oldu. Süreyi uzattı. Bu benim için daha iyi.
Elif'in burada ne, ne oldu diyebiliriz ki böyle?
Ben daha atarım ona.
Ka e, çay. Çay değil miydi? Kahve miydi o? Kahve arkadaşlar.
İki fark oldu. Biraz sıkıntıya girdi iş.
Elif babası dikkat et, dikkat et, dikkat
Ve gol. Bu golü atmamız iyi oldu bizim için.
Hiç kızım acele etme, hiç heyecan yapma demesi haline rağmen Elif böyle birden bir heyecanlı bir şekilde annesinin yanından bir geçti.
Bakalım.
Burasına böyle bir e, kahve döküldü. Ama
Bunu atmam lazımdı. Atamadım. Maalesef maç gidiyor arkadaşlar.
böyle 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 hiç durmuyorsun ki, sakin sakin nasıl?
Ve gol. Haydi çocuklar. Klon yaptık.
Anladın mı yani? Bu, sadece boraks ekleyeceksin.
Maalesef maçı yeniliyoruz arkadaşlar.
Diğerlerini de eklemek senin zevkine kalmış. Aç bakalım.
Maalesef. Olsun, bir maç yendik en azından.
Gümüş sim çıktı. Ya ben de Elif hem de
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir oyun varsa onu da oynayabiliriz.
boya.
Ee, kafa topunun da devamı gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Boya çıktı. Hem de e, şöyle.